Selam millet, ben Erenay ve bugün sizlerle efsane bir video ile daha karşınızdayım. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz ve bugün T K S Z Craft'tayız. Yanımda Tugay var, sunucunun kurucusu. Hoş geldin Tugay.
Hoş buldum.
Bugün daha önce görmediğiniz bir sunucu tanıtacağım dediğim gibi. Lütfen sonuna kadar videoyu izlemeyi unutmayın çünkü ilginizin çekeceğini düşünüyorum. Ve bu videoya like atmadıysanız da kesinlikle like atıp kanalıma abone değilseniz abone olmayı da unutmayın. Bu bir R P sunucusu arkadaşlar. Daha önce Minecraft'ta gördünüz mü veya izlediniz mi bilmiyorum ama çok eğlenceli bir sunucu ve ben de bu sunucuyu size tanıtacağım. Ve siz de benimle beraber bu arada oynayabilirsiniz. Açıklama kısmında ve şu anda ekranda I P'si çıkmıştır sunucunun. Kesinlikle ve kesinlikle gelip benimle oynamayı unutmayın. Bir sürü özelliği var, bir sürü güzel şey var ve bugün onları göstereceğiz. İlk olarak bu sunucunun bir texture pack'i var. Sunucuya girdiğiniz zaman şu sağ tarafta spawn'da texture pack'i oradan indirebilirsiniz. Ee, bir on beş iki ve bir on altıya kadar destekliyor değil mi sunucu?
Evet.
Süper ve şu anda elimde gördüğünüz gibi bir telefon var. Bu telefonu da detaylı bir şekilde göstereceğim. Şimdi şöyle bir göstereyim. Navigasyonu, WhatsApp'ı falan filan her şeyi var burada arkadaşlar. Çok da keyifli e, duruyor. Şimdi o zaman Tugay şöyle hemen e, ufak bir sunucudan bahsetmek ister misin sen?
Edeyim abi. Ee, bu sunucu hem survival hem de roleplay, gerçek hayattaki meslekleri yapabildiğiniz, ne bileyim WhatsApp'tır, Spotify tarzı şeyleri ee, barındıran bir sunucu.
Aynen. Harika ya, zaten ben de tanıttıkça göreceksiniz. Benim şu anda bir astronot mesleğim var fakat ben doktor olacağım şimdi size göstermek için. Ee, direkt çıktığım zaman sol tarafta hastane, sağ tarafta karakol var zaten. Şöyle hemen hastaneye doğru gidelim. Bu e, yerlere siz de giderek de meslek sahibi olabilirsiniz. Burada işte hastaların ismi falan filan her şey yazıyor zaten. Şimdi ben buradan müdüre geleceğim ikinci kattan ve e, başvuru yapacağım bildiğiniz gibi, gördüğünüz gibi yani nasıl olduğunu zaten sol altta görüyorsunuz. Katılmak istiyorsan tıkla diyor, tıklayıp gördüğünüz gibi başarıyla doktor mesleğine ulaştım. Daha sonrasında da e, bu alt kısımdan buradan gelip doktor bandajları kısmından zaten bandaj vesaire alabilirsiniz. El bandajı ve ayak bandajı şeklinde. Bunları da burada hasta olan kişilere basabiliyorsunuz arkadaşlar. E, sen hasta mısın Tugay?
Dur şu anda kendimi şey yapayım bir.
Şu anda <laughs> bir ayağını falan kır, kolunu falan kır, bir şey yap kendine. Arkadaşlar şu anda gördüğünüz gibi Tugay'ın ayağı kırıldı, o yüzden yavaş yavaş yürüyor. Ben de ayak bandajı olduğu için şimdi onu tedavi edeceğim. <laughs> Gördüğünüz gibi bandaj sarılıyor diye ekranda. Harika olmuş, ben çok hoşuma gitti. Tugay da ondan sonra e, hem Tugay'ı ta tamir hem Tugay'ı iyileştirdiğim için elli T L kazandım hem de Tugay'ın artık hastalığı kalmadı. Zaten e, doktor olduğun zaman da chatte isimler yazıyor, işte şu kişi hastalandı tarzında, değil mi?
Evet.
Aynen öyle, güzel bir şekilde yazıyor. Şimdi ben şunu göstermek istiyorum size. Gördüğüm en güzel özelliklerden bir tanesi. Cep telefonundan arkadaşlar navigasyon kısmından istediğiniz yere, bilmediğiniz yere gidebiliyorsunuz. Mesela şöyle navigasyondan e, nereye işaretleyeyim? Marketi işaretlersem gördüğünüz gibi burada bir işaret çıkıyor. Ve bu şekilde marketlere gidebiliyorsunuz. Bunlar herhalde hem oyuncuların marketleri değil mi?
Yok. Bu oyun
Bunun sunucunun marketi mi direkt?
aynen kendi marketi millet Eee, A V M, pazar tarzı yerlerden insanlara satış yapabiliyor.
Direkt. Aha. Ee, A V M pazar tarzı yerlerden satış yapabiliyormuşuz mesela. O zaman şöyle bir hızlıca A V M'ye gidelim mesela. A V M nerede? Şöyle bir e, navigasyondan seçeyim ben A V M'yi. A V M, A V M, A V M. A V M nerede?
Birinci sayfanın en sol alt kısmı.
E, birinci sayfanın en sol alt kısmı, tamam. Heh, birinci alışveriş merkezi, tamam. Şöyle hemen alışveriş <laughs> merkezine doğru gidelim o zaman arkadaşlar. Ya dediğim gibi tamamen bir roleplay sunucusu. Hani siz de daha önce böyle bir sunucuda bulunduğunuzu düşünmüyorum. Siz de oynamak isterseniz kesinlikle gelebilirsiniz. Ben de bu sunucuda oynayacağım zaten. E, Minecraft'tan sıkılan arkadaşlar için harika bir şey. Harika bir özellik bence. Harika özellikler de var. Onları da göstereceğim zaten. E, az sonra. Ben gidiyorum şeye doğru, alışveriş merkezine doğru Tugay.
Giderken aslında futbola da uğrayabilirdin ha. <chuckles>
Ee, onlara, onlara dönüşte bakarız. Bu arada arkadaşlar şunu da söylemek istiyorum. Ee, bu sunucuyu tamamen sıfırdan, map'i yani tamamen sıfırdan kendileri yapmışlar. Ee, o, o konu bakımında da takdir ettim ben aynı zamanda e, sunucuyu. O yüzden siz de kesinlikle e, gelip en azından göz atmayı unutmayın. Beni yakalamak için de gelebilirsiniz. Alışveriş merkezi şu önüm herhalde. Geldik alışveriş merkezine.
Evet geldik.
Tamam, şimdi ben hızlıdan giriyorum buraya. Buraya da böyle bir bakalım, tanıtalım. İnsanlar ne satıyormuş, ne ediyormuş falan. En fazla iki A V M, iki alan alabiliyorlar herhalde. Buraları kendileri mi inşa ediyorlar? Ha, yok.
Ee, şöyle bak, küçük küçük alanlar var.
Aynen.
Burada satış yapıyorlar insanlara.
Süper. Burada kendileri satış yapabiliyorlar aldıkları yerlere. E, harika, çok güzel olmuş ya. Çok güzel bir mantık bence. Şimdi e, ben e, sunucuda en beğendiğim şeylerden bir tanesi olan araba mantığını da göstermek istiyorum size arkadaşlar. Ben e, oynarken kendim bir araba almıştım zaten. Hatta şöyle buradan ben galeriyi işaretleyeyim. E, ora-, orayı da gösterelim size. Kendi arabamla Tugay gel bırakayım seni. <laughs> Gel atla arkama, arkanız, arkadaşınızı falan da alabiliyorsunuz böyle arkanıza. Zaten yollar falan da var her yere gidebilen. Şimdi şöyle e, oku takip edeceğim. Hızlıdan gideceğim bakalım e, nasıl bir yermiş galeride. Gidiyoruz gidiyoruz gidiyoruz. Bu evler falan filan var sol tarafta, sağ tarafta. Bunlar herhalde satın alabiliyorlar veya kiralayabiliyorlar değil mi?
Bunlar apartman.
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 Hı hı. Apartman direkt kiralayabiliyorlar. Galeri geçtik galiba, pardon. <laughs> Tamam, şöyle döneyim. Şuraya da park edeyim abi şöyle. Hop, arabamı da şöyle alayım. Gördüğünüz gibi burada e, galerici var bir tane. Galericiden isterseniz motor ee, ve isterseniz de araba satın alabiliyorsunuz. Tabii ki bunlar e, pahalı arkadaşlar. Bunlar için bayağı para biriktirmeniz, bara-, bayağı para kasmanız gerekiyor. E, bunları da ama tabii ki mesleklerinizi yaparak veyahut da işte e, ticaret falan kullanarak da e, ya sağlayabilirsiniz. Şimdi burada bir futbol sahası var. <laughs> E, Tugay gel sen de bir maç yapalım o zaman. Gel sen de bir kapışalım bakalım. Bu arada futbol, voleybol tarzı böyle güzel e, oyunlar da var sunucuda. Birazdan voleybola da gideriz arkadaşlar. Orada da görürsünüz zaten. Şöyle Tugay'la bir e, maç yapalım o zaman hızlısından. Tamam arkadaşlar, şimdi ben e, Tugay'ı birazcık e, yeneceğim, üzeceğim Tugay'ı. Tugay a, yalnız abi bak, bu adam kurucu yani, bak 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 hareketlere bakın arkadaşlar. Yer mi lan Anadolu çocuğu? He? Yer mi Anadolu çocuğu? bir sıfır. üç olan kazanır Tugay. Hadi bakalım. üç olan kazanır. Bu arada arkadaşlar bir e, kod da olacak bu videoya özel. Erenay kodunu kullanarak siteden ne elde edebilirler Tugay? Veyahut da oyun içi mi kullanacaklar, nasıl olacak?
Yani Gizli bir tane ödül diyeyim ben direkt.
Tamam, gizli bir tane ödül. Bu kodu nereden kullanabilirler bu arada?
Eee, siteden kupon
Siteden e, erenay kodunu kullanarak arkadaşlar siz de ödül kazanabilirsiniz. Haberiniz olsun. Ben de şöyle... Abi bu adam çözmüş oyunu, ben... Allah. Yedik golü arkadaşlar, yedik. üç olan kazanır dedik de sana bu sefer acıdım Tugay, biliyor musun? Bir tane gol at, şeref golü diye. Hop şöyle. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Oğlum bak, onu nasıl yapıyorsun? Bana da öğret. Bana ne ya? Aa, al, al abi, kolay gelsin. <laughs> Ne oldu? Ne oldu abi? Kurucu murucu dinlemem ha. Biz eski topçuyuz. Yani eski top... Allah dinlermişim. Eski topçulardan kim kaldı? Bakayım. Yok, yemem onu ben, tamam. Şöyle hop. Şöyle mi atıyorduk? Oo, hadi bakayım. Attım üstünden. Ama Tugay yemezler. Dediğim gibi her zaman yemezler onu. Allah. Lan lan lan, yiyeceğim golü, yiyeceğim. Yemedim abi, tam çıkarttım çıkarttım çıkarttım. Bu arada çok zevkli arkadaşlar ya. Dediğim gibi hani sadece şu futbol oynamak için bile gelebilirsiniz sunucuya. Tugay geçmiş olsun. Vallahi geçmiş olsun. Lan lan oğlum. Oğlum ya o, bu arada bu vuruş mesafesi ne kadar? Yani ne kadar uzaktan topa vurabiliyorsun?
Ben hitbox için hitbox'ını bildiğim için kolay vuruyorum ben.
Evet, ne kadar ama mesela hitbox'ı ne kadar şeyin topun?
Yani şu kadarcık bak buradan bile vuruluyor.
Oha.
Diyeceğim.
<laughs> Bizde üçkağıt abi, bizde öyle durmak yok. Hop arkada bekledim bu sefer Tugay, yemezler. Aa, içimden geçti top.
Hitbox bu.
Eyvah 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 eyvah. Ben direkt jitter yapıyorum abi topa. Olmaz mı öyle?
Olmuyormuş bak.
Abi yenildik ya, böyle bir şey yok, tamam. üç iki, helal olsun kardeşim, eline sağlık. Şimdi arkadaşlar buradan voleybola gitmek istiyorum hızlı bir şekilde. Onu da görün diye. Ee, bu tarz gerçekten ufak tefek sporlar falan filan da var. Götür bizi Tugay voleybola.
Bak bu arada tam da WhatsApp'ı göstermelik nokta. Konum at diyeceğim.
Aynen. Bu arada WhatsApp var arkadaşlar. Özel mesaj tamamen yok sunucuda. Mesela ben buradan Tugay'ı bulayım. Tugay'a e, konum gönder diyorum Tugay. E, bana Tugay konumumu kabul ederse ben de yukarıda gözükeceğim ve arkadaşıma doğru gideceğim şimdi.
Ben
Kabul et Tugay konumu.
Aynısının tersi aslında biliyor musun? <chuckles> Ben sana
Aynısının tersi mi? O bana konum gönderiyor aslında. Aynen. O bana konum gönderiyor. Ben ona doğru gidiyorum. Konum isteği yolluyorum şu an hatta ona. Bir daha yolladım.
Abi ben atıyorum ben.
Nasıl sen atıyorsun ya?
Gerçek hayatta sen konum atarsın. Karşı taraftaki sana gelmez mi?
Tamam, sen voleybolda değil misin? Sen bana konum atacaksın, ben sana geleceğim işte.
Evet, ben Ben şimdi sana konum atacağım. Sen
Tamam, at o zaman abi bana konum. Şu an <laughs> evet, bak slash evet yazacağım. E, gördüğünüz gibi üstümde e, açıldı şey. Tugay bu tarafta diye. Hemen Tugay'a doğru gidelim. Hem bir voleybol kapışması yapalım Tugay'la. E, bu şekilde navigasyonu kullanarak da arkadaşlarınızı bulabilirsiniz bu arada hızlı bir şekilde. Geldim abi voleybola. Şimdi e, Tugay'la bir de voleybol kapışalım. Geç abi kırmızı şey mavi takıma.
Tamam, şunu nasıl kapatıyoruz bu arada? Sol tıklayacağız yine. Navigasyon durdur diyeceğiz herhalde. Tamam. Şu anda durdu. Şimdi shift'e basarak arkadaşlar topu tutabiliyorsunuz. Ondan sonra böyle vurduğunuz zaman topa gördüğünüz gibi hop hop gidiyor abi. Sen de bu Tugay. Ana benim sağıma düştü. Ben biraz beceriksiz olabilirim. Tamam, Tugay attı bana topu. Ben de şöyle hop ona geri attım. Bu çok zevkli, çok hoşuma gitti benim. Gerçek hayat şey, Minecraft'ta bildiğiniz voleybol oynuyorsunuz. Çok güzel kodlamış arkadaşlar. Kim kodladıysa da eline sağlık. Şöyle bir daha vuracağım abi topa. Hop. Bayağı sek, bayağı oynadık Tugay. <laughs> Ama sen kazandın. Ya bunlar arkadaşlar adam koskoca kurucu artık. yedi yirmi dört burada takılıyor. Biz bir zahmet kazansın. Şimdi göstermemi istediğim bir de e, soygun var. Bankaya doğru gidelim mi o zaman hızlısından?
Tamam gidelim.
O zaman hızlıdan bankaya da gidelim. Ya dediğim gibi arkadaşlar çok gösterilecek çok fazla şey var. Fakat hani siz de sunucuya gelerek bunları kendiniz de öğrenmeniz, keşfetmeniz gerekiyor. Ee, ben hepsini şu anda videoda gösteremem. Ama gayet güzel, gayet keyifli olmuş. Aha, kasa dolu diyor. Ana!
O başkası <chuckles>
Çaldı bir abi. Buradan kasa, bu gerçekten buradan şeyi mi çalıyoruz? Kasayı mı çalıyoruz gerçekten?
Evet orası hayır orası A T M bir de alt tarafta banka yani kasa var büyük.
Ha, bir de büyük kasaya mı gideceğiz şimdi?
Hı hı. Şimdi sağdan gel.
Aha. Aha vallahi büyük. Oo, burada gizli mekan var arkadaşlar. O daha iyi, daha kolay gelsin vallahi.
Hayatta bulamam kesin.
Bunu bulamaz mıyım? Gerçekten mi? Ya bulursam?
Aslında o kadar belli ki yani. Bak şöyle girişten geliyorsun.
Aa, labirent burası.
Evet.
Hayda, labirentte bir, bir tane çerçevenin arkasında öyle mi? Tugay bulamadım. Aha, aha burası mı?
Valla
<laughs> Tugay göster, ne olur göster.
Direkt giriyorsun buradan sola gelip tak.
Aa oğlum niye, siz niye bu kadar kolay? Siz yapmışsınız ha bu kadar kolay.
Evet, bayağı kolay geçtin bu arada. <chuckles>
E, ben geçerim. <laughs> ne, ne taraftan? Oo, bayağı bildiğin bankayı soyacağız şu an he. Burada insanlar var.
Evet.
Abi insanlar da çözmüş burayı. Ama buradan düşersem ayağım falan kırılır, o yüzden düşmüyorum arkadaşlar, atlamıyorum. Yoksa normalde direkt atlardım. Ya parkur.
Valla eğer parkurun iyiyse ben gideyim.
Allah Allah, parkur bizim işimiz ya, sen rahat ol.
<chuckles>
Parkur parkur bizim şey. Burada bu arada insanların ayağını kırma şeyi de var değil mi? O bayağı parkur uzun bu arada.
Var.
Bayağı uzun bir parkur var. Tamam, problem değil abi bizim için. Eski parkurculardan kim kaldı? Ee, Tamam, son kez son kez deneyeceğim.
Oraya inerek geçeceksin.
Evet, orası birazcık zormuş. Son kez deneyeceğim. Tamam Tugay, beni <laughs> lütfen beni yukarı götürür müsün abi? <laughs> Şu bankayı artık soymak istiyorum. Götür abi beni, ışınla bir şey yap.
<unintelligible>
Ama abi adam diyorum, adam artık ezberlemiş ki ya mantığı. Her şeyi çözmüş adam. Bayağı gidiyor bu arada. Heh tamam. <laughs> Beni çek abi, şu bankayı soyalım ne olur. Heh. Buraya geldim. Çekiyorum o zaman bankayı. Corkluyorum. Hop çektim. Ne kadar ka- kasa soyuluyor. Soyuluyor soyuluyor. Ne kadar sürüyor bu?
Eee, bir beş
Aha. Soydum. Ne kadar kazandım? yetmiş beş T L mi?
He.
Ya Tugay o kadar çabaladım ettim, yetmiş beş T L mi kazandım gerçekten bütün bankadan ya? Peki abi.
Vallahi bu kadar bırakmış.
Peki peki abi, bu kadar bırakmışlar harbiden. Şöyle şuna da basıp buradan çıkması ayrı zor, girmesi ayrı zor. Bu ne oğlum? Ben Allah ay, tamam <laughs> tamam başardım. Şimdi o zaman arkadaşlar sevdiğim ve beğendiğim aşırı güzel bir mantık var. En son olarak oraya da gidelim. Şöyle arabama biniyorum ben. E, arabama binmeden önce şöyle bir hemen navigasyondan işaretleyelim. Uzay üstünü işaretleyeceğim buradan. E, astronot muhabbetini de göstermek istiyorum size. Bildiğiniz uzaya çıkıyorsunuz. Harika bir özellik o da. Şöyle e, ne tarafta? E, şey nerede? Uzay üssü nerede?
Mesleklerde astronot.
Ha doğru doğru doğru, mesleklerde. Şuradan hemen mesleklere giriyorum. Burada astronot var. Astronot gördüğünüz gibi gideceğiz şimdi. Gel Tugay, atla arkama. <laughs> Astronot olarak gidelim abi hemen uzay üstüne bakalım hızlı hızlı. Arkadaşlar biz astronot uzay üstüne geldik. Şimdi astronot olacağız buradan. Ondan sonra bildiğiniz uzaya gideceğiz. Şöyle müdüre bir selam çakalım hemen. Müdürden alıyorsunuz bu arada her yerde meslekleri, zaten söylemiştim. Bu arada istediğiniz zaman meslek değiştirebiliyorsunuz. Onunla alakalı bir problem yok. Ben astronot oldum şimdi. Buradan hızlı bir şekilde uzaya doğru çıkalım. Uzayı da görün aynı zamanda. Burada işte astronot harici geçemez falan filan var. Bunları geçiyoruz hızlısından. Aa, oo, bayağı bildiğin şu an uzaya doğru yolculuk. Rokete gidiyoruz arkadaşlar. Roketten de uzaya gideceğiz tabii ki. Şimdi hop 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 şuradan e, astronot kaskımızı da alalım. Arkadaşlar şuradan hemen astronot kaskımızı aldık gördüğünüz gibi. Bu arada skinlerle alakalı bir problem oldu. Onu şimdilik çok ciddiye almayın. Siz girdiğinizde zaten skinleriniz gözüküyor. Uzaya gidiş diyor. Allah, düşüyordum aşağı geri. O zaman şöyle hızlısından uzaya gidelim bakalım. Şu anda gördüğünüz gibi artık uzaydayız. Hatta şöyle yer çekimsiz ortam falan her şeyi görüyorsunuz. Şimdi aşağıda ee, dönüyor. Gidelim hemen aşağı. Burada gördüğünüz gibi bildiğin uzaydayız. Şu an aydayız herhalde. Burada görevler var. Buradaki görevleri yaparak da siz de e, astronot görevinde şey kazanabiliyorsunuz. Ama gerçekten çok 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 güzel olmuş. Uzaya da gelmek istiyorsanız Minecraft'ta modsuz, şusuz, busuz buraya gelebilirsiniz yani. Şimdi burada nasıl e, para kasabiliyorlar Tugay? Bahsetsene biraz.
Ee, burada etrafa belirli dakikalarda meteorlar düşüyor. Şu sol tarafta gördüğün gibi bak.
Hı hı.
Ee, içinden ne bileyim varil var. İçinden hazine çıkıyor işte. Sonra yanında da onu koruyan bir tane uzaylı var.
Süper. Sonra bunları satabiliyorlar. Uzaylıları falan da öldürmeleri gerekiyor tabii.
Yer altında da bir sürü madenler var. Bak sana bir tane meteor göstereyim şimdi.
Tamam. Geliyorum.
Şöyle tam önüne doğru atacağım.
Tam tam önüme doğru meteor. <laughs> Tamam abi, yolla bakalım bir tane meteor. O uzaylı muzaylı öldürmesin bizi burada, yok etmesin. Allah! Anam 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 anam. Bildiğin tak diye meteor düştü. Peki bunların zamanı var mı?
Var var.
Ha, zaman olarak düşüyor bunlar.
Evet.
Harika, ben bunları söndürüyorum abi. Hazine nerede hazine abi? Bana hazineyi göster. Allah! Abi öyle bak, öyle bir anda yollama bunu, korkuyorum ben bundan ha. Patküt patküt ses geliyor. Şey nerede? Ganimet nerede?
Şey, bazılarında düşüyor. Şimdi onu tutturmaya çalışıyorum.
Ha, bazılarında düşüyor. Ama bunlar da tabii zümrüt bloklar falan filan da herhalde ederi var yani, değeri.
Evet var.
Tamam. Allah.
Aman aman tamam abi, daha düşürme ne olur. Düşmezse de düşmesin ya. Aa, aa geliyor.
Bir elmas set,
Geliyorum. Lan.
elmas set lazım.
Lan oğlum. Lan oğlum bu beni öldürdü. Vallahi öldüm. Yarım kalbim kaldı. Öldüm abi. Hazinemi almama izin vermem diyor. Abi adam yamulttu bizi Tugay ya.
<chuckles>
Harbiden yamulttu adam bizi. Neyse o zaman şöyle hızlısından ben şeyi de göstermek istiyorum arkadaşlar. Spotify'ı da göstermek istiyorum. Sunucuda bildiğiniz Spotify'da var. Mesela şöyle bildiğimiz müziklerden ee, ne var mesela? Gangnam Style çaldıralım mesela. Gördüğünüz gibi şu anda arkada bildiğiniz Gangnam Style çalıyor. Şuradan e, hemen durdurayım. Gelip bunları da inceleyebilirsiniz zaten siz de. O zaman e, bu videoluk bu kadar olsun. Sunucuyu umarım gelirsiniz. Umarım hoşunuza da gitmiştir sunucu. Açıklamada ve ekranda zaten I P'si çıkmıştı dediğim gibi. Kesinlikle gelip uğramayı unutmayın. Burada R P oynayabilirsiniz siz de. O zaman e, kendinize çok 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 iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın ve bay bay.